Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün E T S ikide araba modu nasıl indirilir size onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar buradan Google'a giriyoruz. Daha sonra arkadaşlar Google'a E T S iki L T yazıyoruz. Daha sonra arkadaşlar Cars olan yere tıklıyoruz ve buradan istediğiniz araba modunu indirebilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz. Ama size baştan uyarayım. Buradaki bazı arkadaşlar bazı modlar virüslü çıkabilir arkadaşlar. Onun için arkadaşlar siz ne olur olmaz bir bilgisayarınızda tarama yapın. Ama arkadaşlar indirdikten sonra yapın. Ama arkadaşlar çoğu virüs çıkmıyor arkadaşlar. Ama siz yine de ne olur olmaz tarama yapın bilgisayarınıza. Bunları indirdikten sonra. Ben size baştan diyeyim, sonra demeyin arkadaşlar virüs falan çıktı diye. Neyse şimdi arkadaşlar ben buraya size örnek olarak bir tane indireceğim. Siz istediğinizi indirin. Hemen şöyle. Bayağı güzel arabalar var arkadaşlar. İndirin bir tane. Kendinize göre bir şey indirin ya. Download deyin hemen. Sonra buradan çıkalım abi. Ben bir tane indireyim şöyle hemen. Download link. Download. Evet arkadaşlar, ben zaten indirmiştim. Hemen şöyle alayım. Masa üstüne atayım arkadaşlar. İndirdikten sonra direkt masa üstüne atın arkadaşlar. Bir dakika, attım mı masa üstüne? Yo, atmamışım. Bir dakika. İndirdikten sonra arkadaşlar direkt masa üstüne atın. Şimdi masa üstüne attıktan sonra direkt çıkın arkadaşlar. Burada işiniz bitti. Şimdi arkadaşlar yerinden size söyleyeyim. Geçen videoda dedim ama yerinden de size hatırlatma yapayım. Eğer arkadaşlar benim gibi WinRAR olarak indiyse direkt mod klasörüne atmayın. Önce WinRAR'a girin arkadaşlar. Sonra içindeki S C S'yi alıp direkt masa üstüne atın arkadaşlar. Masa üstüne attıktan sonra WinRAR'dan çıkın. Ama arkadaşlar direkt S C S olarak indiyse indirdiğiniz mod direkt mod klasörüne atabilirsiniz arkadaşlar. Yeniden bir küçük bir hatırlatma yapayım. Sonra arkadaşlar dosya gezgini, buradan belgeler, buradan Euro Truck, buradan da mod klasörü hemen. Sonra arkadaşlar buradan masa üstünden direkt mod klasörüne atın. Daha sonra direkt oyuna geçelim arkadaşlar. Mod yöneticisi, buradan da modu aktif eden arkadaşlar direkt. Evet, bu kadar basit. Oyuna devam et. Evet arkadaşlar, şimdi arabamızı alalım. Nasıl aldığımızı gösterelim arabamızı.
Evet arkadaşlar, çekici galerilerine geliyoruz. Buradan daha sonra mod bayisine erişin diyorsunuz. Ve buradan aracınızı satın alıyorsunuz arkadaşlar rahatlıkla, evet. Aracımızı satın alıyoruz hemen. Evet arkadaşlar, satın aldık arabamızı. Şimdi göstereyim hemen arabayı. Bu arada arkadaşlar buradaki modlar konvoyda çalışmaz. Araba modu falan. Ama arkadaşlar sizle oynayan kişi e, sizle aynı araba modunu kullanıyorsanız eğer yani direkt sürebilirsiniz ikiniz. Mesela konvoy açtınız ya. Konvoyda bu araba modu çalışmaz ama yani çalışır ama konvoy ama başkası gelemez yani. Ama siz de aynı modu kullanıyorlarsa arkadaşlar onlar da konvoya katılabilir. Hatırlatayım size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu kadar basit, evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Şöyle bir ekran kaydı alayım. Bugünkü videomuz bu kadardı. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.